Bu bölümde RTC modülü kullanarak alarmlı saat uygulaması yapacağız. Belirlediğimiz saat geldiği zaman Deneyap Kart bizi sesli ve ışıklı bir şekilde uyaracak. Uygulamada günün belirli saatlerini ayarlayabileceğimiz gibi istediğimiz zaman da uygulamanın sonlanmasını sağlayacağız. Devre bağlantısını oluşturalım. Bakın burada kullanacağımız RTC saat modülünün Vin yani 3.3 volta bağlayacağız. GND, bunun yanında SCL ve SDA pinleri bulunuyor. Bunlar zaten Deneyap Kart'ta ayrıca burada oluşturulmuş, bakın 11 ve 10 numaralı pinlere bağlı SCL ve SDA pinleri var. Bunları kullanacağız DS3231 saat modülü ile birlikte. Hemen şuradan bakın Vin'den bir tane kablo alalım. Kırmızı olsun. Bakın burada da GND var. Siyah. Sonra SCL diyor. Bakın geldik şuraya. Bu SCL pinini aldım. Buraya getirdim. Bunun rengini de mavi yapalım. Buradan da bir tane SDA pini alıyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Bunu da yeşil yapalım. Bakın devre bağlantısı bu şekilde basit bir bağlantıyla saat modülünü bu şekilde kullanmış olduk. Yani devre bağlantısını kurmuş olduk. Evet, şimdi devre bağlantısını kuralım. Bakın bu şekilde bir saat modülümüz var. DS3231 yazıyor. Üzerinde de DS3231 entegresi var. Yine bu arka tarafında pil var. İçerisinde pili, daha doğrusu saati uzun bir süre saklamamızı sağlıyor. Modülü ilk aldığınız zaman tabi pil ne kadar üzerinde bekledi bilmiyoruz. Belki pil ömrünün bir kısmını tamamlamıştır. 2-3 ay içerisinde boşalabilir ya da uzun süre kullanabilirsiniz. Şayet üzerindeki pil görevini yerine getiremezse O 20-32'lik düğme pillerden alıp kullanabilirsiniz. Burada bakın üzerinde zaten pinler var. Burada gösteriyor. Bunu yerleştirdikten sonra bağlantıyı kuracağım. Şimdi en soldaki pine GND demiş. GND pinini Deneyap kartın GND pinine bağladım. Yanındaki pine şöyle 3.3 volt. Bunu da hemen yan tarafta bulunan VCC pinine bağladım. Bakın bir tane boşluk bıraktım. Burada SCL pinim var benim. SCL pini de götürüp Deneyap kartın SCL'sine bağlayacağım. Bakın SCL şurada aslında. Yalnız benim Fritzing'de kullandığım, şemada kullandığım saat modülünde SCL ile SDA'nın yerleri tam tersi. O yüzden burada kontrol etmeniz lazım. Yani sizin elinizdeki saat modülünün bacakları birebir acaba buna uyacak mı diye. Şöyle çıkaralım. Bakın şurada GND, VCC, SDA diyor. Oysa ki biz çizimi yaparken tam tersini yapmıştık. Dolayısıyla şunun en sağ tarafa gelmesi gerekti. Evet, devre bağlantısı bu şekilde. Şimdi blokları oluşturabiliriz. Kütüphaneyi ekleyelim. Bakın kurulum. Şimdi bakın burada saatle ilgili bazı bloklar var. Bunu sürüklüyorum. Şuraya da açalım. Bakın bu ilk defa saat modülünü aldığınız zaman saat ayarı yapmak için gerekli olan blok. Bunu bir defa yaptığınızda sonradan tekrar tekrar saat ayarı yapmanıza ya da tarih ayarı yapmanıza gerek yok. Ancak aldığınız saat modülü ilk geldiği zaman saati ayarlı olmayabilir. Ya da saat modülünü işte kullanırken pili bitmiş olabilir. Pilini değiştirebilirsiniz. Bu durumda pil değiştirdikten sonra ya da ilk aldıktan sonra tarihi bir defaya mahsus ayarlamanız gerekir. İşte bu bloklar bunun için. Bakın zamanı yenile diyor. Bu zamanı yenile bloğu da tarih bilgisini anlık olarak saat modülünden çekecek. Bu da uygulamada bizim ekrana gösterirken kullanacağımız bir blok. Yine tarihi göster var, zamanı göster var. Bu gün, ay, yıl olarak tarih bilgisini bize verecek. Bu da saat bilgisini anlık olarak verecek. Bunlardan da sadece bize yıl bilgisi lazımsa ya da dakika, saniye, saat bilgisi lazımsa bu bloğu kullanabiliriz. Şimdi bunun için dolduralım. Matematiğe geldim. Yıl 2022 dedik. Sonra çoğaltalım. 4. aydayız.
Bugün ayın 7'si. Saat şu anda 11. Dakikaya da 18 diyelim. Ve saniye çok da önemli değil. Bunu da 0 girdik. Bir de bunu seri portta gösterelim. Şuradan seri iletişimi açtık. 9600 dedik. Şimdi döngü kısmında bakın ne demiştik? Bize anlık olarak saat bilgisi lazım. Bu blok olmazsa çalışmaz. Bunu çekmemiz lazım bizim saati göstermek için. Seri iletişime girdim bakın. Diyeceğiz ki burada tarih şudur. Çoğalttık. Şurada yeni satır yapalım. Saat ise şudur diyeceğiz. Peki nedir bunlar? Hemen geldik. Bakın tarih ve zaman. Sonra bunu tabi her saniye içerisinde yüzlerce binlerce defa yapmayacak. Normalde bunu yapması için madem biz burada saniye işletiyoruz. Dolayısıyla buradan zamandan bir saniyelik beklemeler koyacağız ki her saniye anlık olarak bilgiyi çekmiş olalım. Zaten normalde de bir masa saati ya da kol saati her saniye değişiminde yeni bilgiyi verir bize. İşte saniyesi varsa ya da işte sadece dakika olarak göstermek istiyorsanız her geçen dakikayı bunu 60 saniye yapmak gerekir. Şimdi kodları yükleyebiliriz karta. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Bakın seri porta gittim. 9600 seçili. Buradan incele diyorum. Bakın anlık olarak saat ve tarih bilgisini çekmiş olduk. Tam da bizim belirlediğimiz saatlere göre. Artık burayla işimiz bitti. Yani saat modülü kullanırken burayı kullanmamıza, tekrar tekrar kullanmamıza gerek yok.